Bu her yer karanlık. Oo, duvar. Duvar. Oluyor lan ses, ekran sallanıyor. Oo, bir şeyler oluyor. Acaba bir korku oyunu mu bu? Bu bir korku oyunu mu? Acaba bir korku oyunu mu? Bir şey göremiyorum. Nasıl açacağım ışığı? Bu ne lan? El freni ışığı varmış. O oyun değişmiş lan. Lan lan bu oyuna. Neyse hepinize merhaba arkadaşlar. Çok iyi bir şey destek. Ne oluyor? Bu ne lan? Kasıyor bu soçiye çıktı. Ne oluyor lan? Böyle bir şeyler olmaya başladı. Keyfici ne alaka? Neyse hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok iyi bir şey yapacağız. Tek bir şey like unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle oğlum ödüm kopuyor lan. Köşeden ses gelip duruyor ama CaseOh. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle Baldi oynuyoruz ama bu Baldi biraz farklı. Ses fazla geliyor mu bilmiyorum ama biraz daha kısacağım. Ha, neyse arkadaşlar, şimdi bu videomuzda bir kasayımız var, tombalımız var. Baldi yerine o bizim şeyimiz. Ha, pil vardır. Pil var. Oğlum ne olmuş lan bu oyuna? Ben bu oyunu biliyordum. Bu ne? Mesela ha, kafa değiştiriyoruz, tamam. Neyse böyle tombalak bir adamımız var. Göstereceğim orayı, siz bilirsiniz belki böyle. Tombalak bir de YouTuber vardı böyle. Mesela bak az önce hemen şu an köşede çıkıyor orada kapılar açınca. El freni şeyi çıkmış, ne oldu lan? Uber ayrılacak. Uber kim oğlum? Neyse. CaseOh nerede? Bu ne lan? Çorap. Çorap. Baldi'deki çorap değil mi lan bu? Neyse. Ana çoraba bak, bizi taşı taşımıyor da. Bu ne oğlum? Baldi şey, aman Baldi diyorum. CaseOh'a bir şey olmuş. Case Oh diye yazılıyor da. Case Oh. Oğlum ekran sallanıyor. Ekran sallanıyor. O ayak basıyor işte. Nerede lan, onu göstermek istiyorum size. Oğlum ki bak gözüküyor suratı böyle. Kapı açınca böyle suratı çıkıyor. Tombalak adamımızın CaseOh. İsmi, adamın ismi CaseOh. Çok tombalak adam. Yemek yiyip duruyordur o adam yani. Tuna Tavus gibi bu adam işte de gör- göstermek istiyorum. Piksel halimi biraz farklı. Selamünaleyküm ve ve nasıl koşuyoruz lan? Bu oyunda koşma vardı. Şu an koşuyor muyum? Nerede lan o CaseOh? Ben bu oyun amacımız ne olduğunu bir şey anlayamadım. Bu ne lan? Kayma. Bunu hiç bilmiyorum valla. Ne oluyor şu an? Kafamı alta çeviremiyorum ki. Neyse. Ben şeyi bulayım. Bir şeyler yazıp duruyor lan. Harry Sizzles ne? Harry Sizzles ne? Harry Sizzles. Bak kapı açınca bak duyuyor sanki böyle. Bak bak bak. Bak çıkıyor orada işte. O kadar şişmansın ki su yiyebiliyorsun. Adam, oğlum adamla niye dalga geçiyorsunuz Allah aşkına? Ana lan çorap geçip duruyor lan. Nerede lan o mu? Oğlum bu adam bir yerde de bu, hani ekran sallanıyor, o ayak basma sesi işte. Koşmak istiyorum. Bu koşma değil mi? Bak şurada noob koşuyor. Basıyorum he. Basıp tutmam mı lazım illa ya? Of. Neyse ben şey bulayım. Uber Eats. Ne lan o Uber Eats? Burada kilitli bir şey var. Buradan kaçılıyor belki. Ne, o zaman ne bulacağım ben? Bu ne oğlum, bu kim? Şu an hiçbir şey anlamadım. Ben bu şeyi aramak istiyorum, CaseOh'u. CaseOh'u bulmak istiyorum. Burası ne lan? Çok karanlık. Heh.
Neredesin lan adam? Aa dur dur, fotoğrafı var, dur fotoğrafı var, göstereceğim bize. Dur şurada, şurada içeride bak, şu içeride. Müdür odası mı ne lan bura, nere? Bakayım. Açtım. Heh. Baba bak bu. Bu CaseOh işte, bak bu. Lego P G. Bak bu bizim CaseOh'umuz işte. Böyle bir görüntüsü bak. Aynı bu ki görüntüsü var. Ayak basma şeyi çok iyi ya. Nerede lan o adam? Bir dakika, şurada da var. Bak bak bak, adamımız bu işte. Gerçek hali böyle. Bak. Neden bir gözaltı odası var? Ne diyorsun oğlum bu? Bu adam bence çeviride hata var. Baksana bu adam da böyle işte. YouTuber tombalak bir adam. Böyle şu an göründüğüne bakmıyor. Adam çok tombalak. Tuna Tavus gibi. O ne lan, bir şey mi var orada? Bu ne oğlum, bir şey geçti. Dur ben de bakmak istiyorum. Kafamı çevireyim. He yok lan, bu oyuncuymuş. Oyuncunun böyle avatarı mı olurmuş? Anam karanlık oldu. Işığımın şarjı da var yani. Yok artık. Ben pil almıştım az önce. Oğlum bundan mı kullanacağım acaba? Neredesin lan CaseOh? Oğlum bir adam bize gösteremedim. Bu adamı bulmam lazım benim. Merhaba. Bir dakika, ekran sallanmıyor ki. Ne oluyor lan, bir şey oluyor. Telefonum çaldı. Benim telefonum çalışıyor mu şu an? Çalışmıyor. Neyse, çalışması da olur. Ha, çalışıyormuş galiba. Bakacağım ben de. Ben de bakacağım. Nerede lan bu adam? Ya çık, beni jumpscare atarsan at, bir şey umurumda değil. Ben size göstermek istiyorum. İzleyeceğime göstermek istiyorum. Çok karanlık. Çok karanlık. Neredesin lan? Bu ne biçim baldi oyunu? Ya adamı oyun, önceden oyununda adam durmadan karşıma çıkıp öldürüyordu beni. Şimdi çıkmıyor işte. Çık lan karşıma. Bak vallahi sinirim bozuldu ya. Bak bak bak. Aa lan benim şeyim bir şey bitiyor. Şunu bitirmek istiyorum bir dakika. Nerede bu adam? Allah aşkına nerede bu adam? Bulmaya çalışıyorum. Ama yok adam. Bak şu mu yoksa el frenimi kapatmak istiyorum. Çünkü çok hızlı şarjım gidiyor lan. Ama işte kapatmasam şu an çok karanlık. El frenim sayesinde şu an hayattayım. Bu ne? Bir şey tıklıyorum. Adam bulamıyorum bu yalnız. Tak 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 sesler geliyor işte. Bulamıyorum seni lan, bulamıyorum. Şu an ben ne yapacağım acaba bilmiyorum. Dolaşıyorum öylesine. Bir şeyler olmalı. Bir şeyler yapmalıyım. Bu neymiş? Burası market. Oo, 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 oyun küpü. Aa çikolata. Ne alaka lan çikolata? He, bu bizi galiba hızlandırıyor. Çikolata. Aç lan şu kapıyı. Ben pil almıştım ya. O pili peki. Aa para. Para. Evet para aldım. Bir liram var daha. Daha bir liram var. Oradan bir şeyler diyor. Ya oğlum bu CaseOh var ya, bu CaseOh. Neredesin oğlum? Korkuyor mu? Bundan bir şey geçiyor. He ya sen misin? Ya ben bir şey... Pil. Pili bana verin. Orada pil var. Hayır. Alma onu. Onu ben alacağım. Nereden geçti o? Onu, ben o pili almam lazım yalnız. Belki de o şey iş arıyor. Vallahi bitiyor çünkü şarjım şu an. Şu parayı da alalım da. Almam lazım onu. Nereden giriliyor?
Orayı almam lazım. Burası ne lan? Ha, yok değilmiş. Ya nereden gidiyor bu? Bulamıyorum. Bulamıyorum. Çık lan önümden. Almam lazım o pili. Ya aldınız mı ya? Almamışlar. Almamışlar. Hiçbiriniz almadınız. Vallahi gözümün önüne geçiyorsunuz. Aldım. Eee ne oldu şimdi? E, pil aldım, nasıl kullanacağım? Kullanmak istiyorum. Kullanmak istiyorum. Olmuyor. Oğlum ben bu kesti size gösteremiyorum yalnız. Bu adam yanlış gözükmüyor. Açamıyorum lan adamın odasını. O ekran sallanıyor bir yerde bu. Pat pat yere basıyor. Aa bitti. Ama yine böyle olsa da yine bu adam gözüküyor. Uh, uh. Şarkı, arkadaki şarkı çok güzel, baksanıza bir. Ondan Sweep Sweep'in sesi geliyor. Neyse. Uh, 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 uh. Uh, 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 uh. Ses çok kısayım da vallahi videolarımda çok ses oluyor. Bu ne kupa var. Kupa Best Peach Power. Oğlum lan küfür ettirdim. O adama bak. <laughs> Adam kel olmuş. Aa çorap.
Your food is here. Go to the cafeteria exit to pick up your food.
Çorap. Çorap bir normal taşıyıp bir yere götürüyordu. Ne oldu şimdi ona? Ağzı açıp böyle bize doğru geliyordu oyunda, öyle değil miydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Şu çikolatayı yesem ne oldu lan? Yiyorum. Aa yedim. Yedim. Ee, bir şey olmadı. Bir şey yedim ve Eating Power diye bir şey arttı. Şurada niye bir şeyler deyip duruyor? Sweep Sweep nerede? Sweep Sweep'i bulmak istiyorum. Sweep Sweep. Beni itiyordu, çok güzel ya. Bir de ses çok güzel. Aa Sweep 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 diye bağırıyordu. Ya Sweep Sweep'i de göremiyorum. Gidiyorum sadece çorabı görüp duruyorum ya. CaseOh neredesin adamım ya? CaseOh neredesin? Ana kilitlendin lan bura. Lan niye kilitledin? Ben buradan geçemeyeceğim miyim? Böyle işim var ya, beni buraya kilitlediniz. Nerede lan, yoksa arkamdan mı geliyor? Oğlum çok fena sallanıyor bu. Bu yerde değil mi? Anam çorap. Çorap beni taşı ya. Çorabını da taşımasını istiyorum vallahi. Her şeyi istiyorum. Neredesin lan? Bulmak istiyorum seni. Uh, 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 uh. Ne var Blocks Player? CaseOh'u arıyorum. Bu görüyor musunuz onu bir yerde, gördünüz mü? Dur lan, şurada Burger King diye bir şey var. Almak istiyorum. Oyunu nasıl bitireceğiz acaba? Oyunu bitirme var illa. Çünkü çıkışta şöyle kilit bir şey vardı. Aç lan şunu. Ee, dört en az en ucuz patates kızartmaları. Alınmıyor lan. Param yetmiyor. Ha almışım galiba. Ama niye aldım bilmiyorum. Şu an ne olacak? Patates kızartması aldım. Ne oldu şimdi? Acaba ne olacak? Aa, hmm, bak bak şurada çok güzel tip çıkıyor. Benim de ona öyle tipi olmuyor. Oo, burayı hiç görmedim. Benim ayakkabı. Ne oldu lan? Alacak mıydın? Alamazsın öyle. Burada yemekler var. Arkada yemek sesi var. Alamıyorum bunları ama.
Merhaba. Abahrem, Abahrem. Abahrem. Ne oluyor lan? Yine başladık. Başlayacağım ya, ışık, ışıksız gideceğim şimdi. Ama ışığı da kapatamıyorum, onu bile bilmiyorum. Koş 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 koş. Lan nerede CaseOh? Size göstermek istiyorum bu CaseOh'u. Adam gözükmüyor ya. Adam beni önceden yakalayıp duruyordu. Şimdi yakalamıyor. Bak bak. Ya inadına mı yapıyorsunuz? Önceden oynadığımda ben bu oyunu önceden oynuyordum lan. Ama hiç boş boş dolaşıyordum etrafta. Adamdan ancak kaçıyordum. Ya nerede bu adam lan? Baldi gibi dolaşıyor böyle. İki boyutlu. Kızgın bir suratı var. Exit. Çıkıp gitmek istiyorum buradan. Adam gözükmüyor. Av çıktım lan harbi. Cesi yok mal. Bir dakika, mal mı lan burası, restoran falan değil mi? Ha burası okul değil mi harbi? Okul Baldi'nin okulu. Burası Baldi değil. Ne oluyor lan? Aa Sweep! Ya Sweep geçti önümden. Aa Sweep gel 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 Sweep Sweep Sweep. Ya oğlum Sweep'ten. Oğlum sen çık önümden, bu kim ya? Vay yanımdan geçti. Ayakkabı vermem lazım. Bana bir şey ver diyor. Al. Ne oldu şimdi? Attım lan ben. Attım değil mi? E verdim, almıyorsun. Almıyor. Yere attım gitti ya. Puh böyle işine. Tap tap. Araba geliyor ya değil mi?
Is here. Go to the cafeteria
Ya oğlum ben bu CaseOh var ya, bu CaseOh. Nerede oğlum bu CaseOh? Al bakayım şunu. Şu parayı alayım. Ben de bir şeyler alayım en iyisi. Adamlar durmadan bir şey sipariş edip dur duruyor. CaseOh'u bulamıyorum yalnız. CaseOh neredesin? Bu ne? Bu ne şimdi? Oğlum ekran sallanıyor adam. Adam yanımda şu an sanki. Şunu al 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 al. Benim o para, adamlar kapabiliyor çünkü paraları. Ne oldu, alacak mıydın? Ha Sweep. Sweep yanından geçtin. Beni almanı istiyorum. Valla şu an Sweep var ya. Bu ne lan? Şeyim çalışmıyor. Oğlum ben şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Ayakkabı ne oluyor lan? O ayakkabı nereden geldi orada? Ana! Kes orada lan! Adam burada takılmış. Adam burada takılmış. <laughs> CaseOh burada takılmış. Ne olmuş lan sana? Ne? Yiyecek miydin lan beni? Ben de sabahtan beri adamlar diyorum. Ekran çok fena sallanıyor baksana. Yere basıyor. Var ya, jumpscare size göstereyim mi lan? Dur lan bu adam. Dur pil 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 pil. Ha pil aldım. Ne oluyor lan? Bir şey attınız. He adamı durduruyorsunuz. Ne oldu lan? Ne oldu lan, beni mi öldüreceksin? Anam öldürdü. Adam şimdi çıktı. Beni adam yakaladı. Adam bu arada orada takılmış. Ha geliyor lan. Şimdi sonunda gözüktün. Ya öldürecek, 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 öldürecek. Ha gitti lan yanımdan. Ne oldu lan, kaçıyor mu? Oğlum yanımdan geçti lan, sonunda gözüktü. Aa yoruldu. Bak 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 ne yapıyor? Aa geliyor. Aa geliyor aç gözlü. O gelme ayı ayı geliyor. Ayı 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 ayı. Lan. Aa tipe bak. Jumpscare böyleymiş. Aa diye bağırıyor. Ölünce de yemekler gözüküyor. Ya sen niye benim karşıma çıkıyorsun adam?
Neyse doğunca en azından bizi korunuyoruz galiba.
One by one Lego piece.
Aa bak bak.
What even is a one by one Lego piece?
Ne oldu lan CaseOh? Adamı kovalıyor. Bana bakıyormuş gibi ama. Gel lan buraya. Aa para. Oh. Oo bayağı para kazandım. Hadi ben de bir şey sıfır. Ya bu çorap benim önümden geçiyor değil mi, kopartıyor ya. Şu adam da ne yapıyor Allah aşkına? Sen burada ne yapıyorsun? Lan arkamdan geliyormuş. Arkamdan geldi. Ya o kadar para topladım. Param da sıfırlanıyor ha. Ne oluyor lan? Lan yeter. Yeter yeter, şimdi bizi yakalıyor. Gelme. Herkes öldürmüş baksana. Aa gidiyor. Aa geliyor. Aa geliyor. Allah'ımın cezası adamı geliyor. Gelme. Woo. Gel lan. Geliyor mu? Anam arkam boşmuş. Ben öylesine gidiyormuşum. Adam geliyor yalnız. Yalnız adam geliyor. Oh, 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 oh. Git Bacon'u kovala. Hadi yallah. Ben de gideyim bir şeyler alayım lan. Ya param yok ya. Öldüm. Para ölün, ölünce de paramın sıfırlanması çok saçma olmuş. Param yok. Para lazım. Sonra size şu lanet adamı gösterdim ya. Ya şimdi mi gösteriyordur ya? Su Sweep Sweep beni önceden hep götürüp duruyordu. Çok güzeldi ya. Sweep Sweep hatta şey de götürüyor. Castle'ı da götürüyor böyle yanımıza. Neyse açalım şurayı. Burada ne var? Burada bir şey yok. Aa yok, pil var. Şu pil alayım da yenilensin. Heh. Oo evet, alınca, pil alınca evet yenileniyormuş, onu öğrendim. Bu ne lan, buradan açabiliyor muyuz? Yok, gidemiyormuşuz. Buradan nasıl nasıl yenir? Allah Allah, biz bugün dersimizi nasıl öğrendik? Burası hep market diyorlar. Gidiyorlar bu tahtaya bir şey yazmışlar. Sanki bir şey, bir şey öğretiyorlarmış gibi. Merhaba. Koşmak istiyorum. Aa CaseOh burada. Anahtarı almam lazım yalnız. Yalnız anahtar var orada. Git lan buradan. Git onu kovala. Lan anahtar vardı burada. Almadın değil mi? Aa, adam onu kovalıyor. Git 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 git, anahtar vardı. Aldınız mı? Ya ben mi aldım? Sen nasıl aldın? Allah aşkına sen nasıl aldın? Ama git sen de ya. Ya bu anahtarı alacağım karşımdaki bacon var ya, şu bacon. Baconları sevdirtmiyorsun ha insana. Tabii sev Slender'ları seveceğim anlamında değil. O neyse arkadaşlar, on beş dakikamız da oldu. Tek yapacağız. Şimdi videomuzun sonraki tek yapacağınız şey like tıklamayı unutmayın. Zil işaretini tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu videomuzda şu gördük Kesoh'umuzun Kesoh'umuzun nasıl bir oyun olduğunu da gördük. Çok güzel bir oyundu Allah, ama adamın nasıl oyunda amaç nasıl olduğunu anlamadım. Yemekler sipariş ediyoruz. Oh neyse arkadaşlar, siz bu çoraptan ve Kesoh'tan daha iyisiniz. Dur lan, adamı bulabilir miyim? Neyse bulamıyorum lan. Neyse arkadaşlar, bir de Kificiden de daha iyisiniz. Kifici.